Bismillahirrahmanirrahim. 5. Ünitemizin ikinci dersinin etkinlikleri arkadaşlar. Ekra el cümlel atiyete thumma da' daireten havlel ef'alin nakisati. Nakıs fiilleri daire içine al. Ve hattan tahte ismiha ve isminin altına bir çizgi koy. Ve hattayni tahte haberiha, haberinin altına da iki çizgi koy. Şablonumuz neydi arkadaşlar? Nakıs fiil, ismi ve haberi. Bunu daire içine al. Fark et. Bunun altına bir çizgi, bunun altına da iki çizgi koymak suretiyle nakıs fiilleri ve ele geçirdikleri cümleyi bize tanıt diyor. Hemen birinci cümlemize bakalım. Leyset. Şimdi bu leyset geldiğine göre bunun ismi ne olacak arkadaşlar? Müennes olacak. Malun emvalun. Li gayri akil varlıkların, akılsız, aklı yani aklı olmayan varlıkların çoğulları müennes kabul edildiği için fiilde müennes olarak geldi. Bunu da daire içine alalım. Evet. İsmini gördük. Peki haberi mansup gelecek. Efdale minel ulumi. İlimlerin en değerlisi değildir. Leyset el emvalu, mallar değildir. Efdale, düzeltiyorum anlamı, daha değerli değildir. Minel ulumi, ilimlerden daha değerli değildir. Tabii ki mana ile çok işimiz yok. Şu anda biz kalıp, yapı, şekil bakımından inceliyoruz ama yine de yanlış bilgi vermiş olmayalım. Ha, ola ki yanlış bilgi verdik sevgili gençler. Olabilir. Hafızayı beşer nisyan ile malüldür. Sürçülisan etmiş olabiliriz. Hatalı anlam vermiş olabiliriz. Hatta kural bakımından yanlış işler yapmış olabiliriz. Sonuçta beşer ürünü bir çalışma bu. Mutlaka hatadan hali olmaz. Tespit ettiğiniz hatalar olursa yorumlar kısmında bize bildirirseniz biz düzeltme gayretine gideriz. Kâle Allahu Teala Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi. İnsanlar için çıkarılmış hayırlı bir ümmet oldunuz. Şimdi burada bize kâne Kâne, kâna, kânu, kânet, kânete, kunne, kunte, kuntuma, kuntüm. Kuntüm. Ne yap diyordu arkadaşlar? Bize nakıs fiili daire içine aldık. Peki bu tüm ne? Bu da bunun ismi zamirun muttasilun. Demin bir önceki dersimizdeki çizelgede görmüştük. Bu ismi haberi ne gelecek? Mansup bir isim olarak gelecek. Evet. Dolayısıyla bu da bunun haberi. Buraya da iki çizgi koyuyoruz. Üçüncü cümlemiz kâne. Evet. El-Uthmaniyyûne. Peki kânenin ismi merfu olmayacak mıydı? Olacaktı. Fetha. Öyle değil. Öyle değil. Merfu'un bil vavi. Li'ennehu cem'un muzekkerun salimun. Cem'i müzekkerler vav ile merfu olurlardı. Bu nakıs fiil. Bu onun ismi merfu'un bil vav. Abtalen mansup isim. Bu da kânenin haberi. Buna da iki çizgi koyduk. Leyse nakıs fiil. Ezzehe bu merfu olacak. Leyse'nin ismi olacak. Tek çizgi. Rahisan haber olacak. Mansup bir isim. Leyse'nin haberi. Altın rahisan ucuz değildir. Evet, cümlemizi böylece halletmiş olduk. Geldik diğer etkinliğe. Abbir anis sureti bi cümletin mufidetin. Anis sureti, an es sureti bi cümletin mufidetin. Thumma edhil aleyha kâne ev leyse. Dekhala ala, edhil ala başına getir. Kâne ve leyse getir. Yani ne olacak? Kema fil misal, örnekte olduğu gibi. Örnekte olduğu gibi örneğimize bakalım. Et-tüfâhatu elma hamra'u kırmızıdır. Şimdi müpteda merfu, haber merfu. Başına kânet getirdik. Kâne getirdik. Ama kânet gelmek zorunda. Neden? Çünkü ismi müennes, kâne de o isme uygun olarak yapısal bir özellik kazanmak durumunda. Kânet et-tüffâhatu, fakat ne yapacak bu eleman? İsmini mansup yapacak. Gördük mü arkadaşlar? Bakın burada merfu idi. Burada mansup oldu. Niye? Başına kâne geldi çünkü. Evet. Hem de cümle kurun diyor. Önce cümle ifade edin resmi. Sonra da başına kâne veya leyseden birini getirerek. Tamam. Şimdi resme bakıyoruz. Kasirun. İsim cümlesi olduğu için arkadaşlar ben burayı direkt haberi merfu olarak görüyorum. Vatandaşı da bilmiyoruz. Er-raculu diyelim. Er-raculu. Adam kısadır.
Uzun değildir. Uzundur. Uzun değildir. Kısaysa uzun değil. O zaman ne yapacağız? Başına leyse'yi getirdik. Leyse'yi getirince ne olacak? Racul, er-raculu müpteda merfu bir isim olarak leyseye isim olacak. Haber de mansup bir isim olarak leyseye haber olacak. Leyse raculu tavilen, adam uzun değildir'e dönüştü. Burada ne yapıyor? Bayan üşüyor. El cevvu fişşitâi. Kışın hava ne olur? El cevvu baridun olur. Değil mi? Baridun. El cevvu hava baridun soğuktur. Fişşitâi. Baridun fişşitâi. Kışın hava soğuk olur. Peki el cevvu fişşitâi kışın hava ne olacak? Buraya kâne getireceğiz. Çünkü aynı özelliği arz ediyor. Kânel cevvu hava idi. Ne idi? Kâne geldi ya. Baridun ne olacak? Bariden olacak. Niye? Çünkü bunlar ismi ele geçirdi miydi? Haberini mansup yapıyorlardı. Unutmayalım. Müptedayı da isim yapıyorlardı kendilerine. Merfu bir isim yapıyorlardı. Bu da tamam. Musafirun. Bakın arkadaşlar isim cümlesi müpteda haber direkt kafadan merfuyu koyuyorum ben. Musafirun. Kim bu? Bilmiyoruz. Ya da Ahmet imiş. Tamam, Ahmet diye o zaman. Ahmedu. Ahmedu. Yazımızı idare edin arkadaşlar. Ahmedu musafirun. Ahmet gidiyor. Musafirun. Musafirun. Ahmet gidiyor. Ahmet yolcu. Müpteda merfu, haber merfu. Burayı arkadaşlar bizi tercihli bırakmış. Tercihli bırakmış. Biz önce bir kâne diyelim. Kâne Ahmedu müsafiran olacak değil mi? Müsafiran. Niye kâne geldi? Haberini mansup yapacak. Peki leyse diyemez miyiz? Yani adam uçakta ama yine de cümle olsun diye söyleyelim. Leyse Ahmedu müsafiran olur. Bu sefer de şurası leyse olur.
Leyse yine Ahmedu, Ahmet merfu olur. Müsafiran mansup olur. Ahmet yolcu değildir olur. Ama birinci cümlemiz resme göre daha doğru. Et-tedribul aşir 10. etkinlik. İstemi' ila nassil ati thumme ikrahu. Dinlemeden okuyoruz. Kâle Şeyhu Abdülvehhâbi Hallaf. Hallafun kâle Şeyhu Abdülvehhâbi Hallafun. Evet. Abdülvehhab, Şeyh Abdülvehhab Hallaf. Ne demiş? Fel matlubu fi'luhu kısmen. Yapılması istenen şeyler iki kısımdır. Kısmani el vacibu vel mendubu vel matlubu el keffe vel matlubul keffu an fi'lihi. Keffe an yapılması istenmeyen fiil ise o da iki kısımdır kısmani. El muharramu vel mekruhu. Haram olanlar ve mekruh olanlar. Vel muhayyeru beyne fi'lihi yapılması muhayyer bırakılanlar ve terkihi yapılması ve terki huve el mubahu o da mübahtır diyor. Şimdi da'a işareten sahihaten emamel ibareti sahihati ve işareten hatiaten emamel ibareti gayras sahihati. Doğru olmayanların önüne X, doğru olanların önüne tik işareti koy diyor. Cümlemizi bakacağız metne göre, yukarıdaki metne göre. El matlubu el keffu an. El matlubu keffu an. El keffu an. An fi'lihi yapılması istenmeyen şeyler el muharramu vel mekruhu doğru. El matlubu fi'luhu el matlubu fi'luhu yapılması istenen şeyler el vacibu vel mekruhu oldu mu? Olmadı. Vacip istenen, mekruh istenmeyen. Dolayısıyla cümle yanlış. El muhayyeru muhayyer bırakılmak beyne fi'lihi ve terkihi terkinde ve yapılmasında muhayyer bırakılan şey ise ve huvel mubahu o da mübahtır. Doğru. Evet. 12. etkinliğimiz imle el farag bil kelimetil münasibeti mimma beynel kavsini thumme entik el cümle. Sonra da cümleyi söyle diyor. Peki parantez içinde muhayyaran kâne et-ta'lim leyse. Şimdi Konumuz kâne ve benzerleri olduğu için arkadaşlar bir kere muhayyeran dediğine göre bu bir kere kâne veya leyse'nin ismi olarak bir yere yerleşecek. Kâne isim cümlesinin başına gelecek. Leyse isim cümlesinin başına gelecek. Kendiler gibi müzekker bir isme gelmesi gerekecek. Et-ta'limu da bunların ismi olabilir. Bakalım. Ed-delilu kat'iyyen. Burada merfu bir isim, mansup bir haber. Buraya ne gelsin? Delil kat'i idi. O zaman kâne gelecek. Ya da leyse de gelir, fark etmez. Kâne ismin başına geldi. İsmini merfu yaptı kendisine. Haberini mansup yaptı. Evet. Leysel mukellefu. Hemen leysenin ismi merfu. Buraya ne gelecek? Mansup bir haber gelecek. Mansup bir isim gelecek. O da burada var zaten, değil mi? Muhayyaran. Muhayyaran. Mükellef muhayyer değildir. Beyne ikameti salati ev terkihi. Namazı terk etmek ve yapmakla kılmak arasında muhayyer değildir. Tabi. El ganiyyu merfu olarak okuyorum. Yani kâne veya leyse'nin ismi olacak. Çünkü muhtacen, bu da haberi. Muhtacen ila emvalin uhra. İla emvalin uhra. Başka mallara ihtiyaç zihnen bura leyse gibi gözüküyor arkadaşlar. Niye? Yani zihnim beni leyse uygundur diye götürüyor. Leysel ganiyyu muhtaç, muhtacen, muhtaç değildir. Zengin muhtaç değildir. İla emvalin uhra, başka mallara ihtiyaç veya başkasının malına ihtiyacı yoktur. Buraya da leyse gelmiş, haberi gelmiş. Mansup, buraya merfu bir isim gelecek. Merfu ismimiz neydi? Et-ta'lim o zaman. Değil mi? Evet. Et-ta'limu. Et-ta'limu. Leyse et-ta'limu muktasiran alel ulum'id diniyeti. Dini ilimleri eksiltmek leyse ta'limu muktasiran alel ulum'id diniyeti. Yani tabi dini ilimleri eksilterek, kısaltarak eğitim olmaz. Eğitim öyle değildir diyor. Burada da bize 13. etkinliğimizde imla el faraga bil kelimetil münasibeti min indike, sana göre uygun kelimelerle boşlukları doldur. Litukavvine olması için cümleten mufideten, faydalı, kurallı bir cümle olması için. Tabi burada nakıs fiil getiriyoruz.
Nakıs fiillerin haberleri gelmiş. Merfu, mansup değil mi? Buna merfu bir isim koyacağız. Sana göre diyor. Bana göre, sana göre. Artık sen cemilen güzeldi. Kâne ne güzel olsun. Kânel ahlâkuhu. Kâne ahlâkuhu. Ahlâkuhu. Ne yaptım ben buraya? Merfu bir isim getirdim. Buna isim olacak. Cemilen güzeldi. Sen buraya başka bir şey de getirebilirsin yani. Kânet tıflü cemilen. Çocuk güzeldi. İşte kânel kalemu cemilen. Kalem güzeldi falan. Yani merfu bir isim getireceksin. Cinsiyet uyumunu da gözden kaçırmayacaksın. Leyse kaviyen mansup bir isim haberi güçlü değildi. Kim olsun mesela? Leyse Ahmet. Ahmet olan kardeşler alınmasın. Leyse Ahmedu kaviyen. Ahmet güçlü değildi. Evet. Leyset. Bakın burada hemen ne oldu? Leyse çekimli halde bir müennese dönüştü. Demek ki bunun ismi müennes. Evet. El medresetu. Leysel medresetu. Medrese okul değildir. Ne değildir? Ne olsun? Ba'iden uzak değildir olsun. Evet. Ne yaptık? Mansup bir ismi leyseye haber olarak getirdik. İsmini zaten kendisi getirmiş. Yekunu, kâne yekunu arkadaşlar. Bunun ismi müstetir. Fişşite ibariden haberi bu. Kışın. Buraya ne getireceğiz? Buraya ne getireceğiz? Yekunu el cevvu. Yekunul cevvu merfu bir isim getireceğiz. Haberi zaten mansup bir isim olarak gelmiş. Kışın hava soğuktu. 14. etkinliğimizde havvil el cümelel etiyete kıyasen alel misal. Örneğe kıyasen cümleleri çevir diyor aşağıdaki cümleleri. İsim cümlesi vermiş bize. Müpteda, haber. El ardu merfu, şeyyikun merfu. El ardu şeyyikun. El meliku adilun merfu haber, müpteda haber. Et-tariku yol, tavilun uzundur. El meridu hasta, müteellimun acı çekmektedir. Şimdi bunların başına arkadaşlar isim, nakıs fiil getiriyoruz.
Nakıs fiil getirdiğimiz zaman ne oluyor? Müpteda merfu olarak buna isim, haber mansup oluyor, buna haber oluyor. Dikkat edin. Burada şakiyyun merfu, burada mansup oldu. Leyse'yi getirdik. Leysel ardu yine ismi merfu bir isim olarak ismi mansup bir isim olarak haberi de haberi olarak alıyor. Peki bura ne olur? Kânel meliku adilen, değil mi? Kânel meliku adilen arkadaşlar. Mansup bir isme dönüştürüyor haberi. Öbür olursa ne olur? Leysel meliku adilen. Görevi aynı. Leyse ne yapıyordu? Cümleyi olumsuz yapıyordu. Kânel meliku adilen, kral adildi. Leysel meliku adilen, kral adil değildi. Tariku tavilun ne olur? Kâne geldiği zaman kânet tariku tavilen mansup olacak. Leyse'yi getirsek leyset tariku tavilen. Yol uzun değildi. Yol uzundu. Yol uzun değildi. Kânel meridu yine aynı son kez. Kânel meridu hasta idi, müteellimen. Müteellimen hasta idi. Leysel meridu müteellimen, hasta elem çekiyor idi. Kânel meridu müteellimen. Leyse'yi getirirsek şuraya leysel meridu müteellimen, hasta elem çekmiyor diye Türkçeleştirebiliriz. Evet. <clears throat> 15. etkinlikte yine sana göre indeke ihtar kelimeten münasibeten min indeke litukemmilel cümlete thumme intikha. Sana göre yine ne getir diyor arkadaşlar. Bakın kâne ismi var. Bana göre gelecek. Leyse ismi var. Merfu. Yekunu ismi var merfu. Leyset ismi var merfu. Sıfat tamlaması olarak gelmiş. Evet, nakıs fiillere isim gelmiş. Bize haber getir diyor. Kânel ilmu ne olur? İlim mansup bir isim getireceğiz. Nafi'an olur. İlim faydalıydı. Leysel furatu, Furat neydi? Ne değildi? Furat. Şöyle yapacaktım arkadaşlar. Düzeltiyorum.
Kasiran kısa değildi. Fırat Nehri kısa değildi. Yekûnü tekaddumu ilerleme olur. Ne olur? Bil ilmi ilim ile olur. Bir getirdiğimizden dolayı arkadaşlar ne olur? Bil ilmi ilimle olur. İlerlemek ilimle olur. Burada fi mahalli nasbin, nasb mahallinde çünkü cer kullandık. Leyset el alatul hadisetu yeni aletler leyset el alatul hadisetu ne olsun? Rahisan ucuz değildir. Rahisan. Evet. Etkinliklerimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.